Çok büyük, çok ağır taşıyor. Ve normalde yerden kazanmak için insanlar bunun daha küçüklerini kullanıyorlar. Normalde şu kadar falan oluyor.
yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde fizik tedavi adıyla bilinen, fiziksel tıp denilen bu bilim dalı son elli yıldır rehabilitasyon kelimesinin eklenmesiyle fizik tedavi ve rehabilitasyon adıyla adlandırılıyor. Uzmanlığın fizik tedavi yönü, bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçlenme gibi akut ve kronik ağrıların tanı ve tedavisiyle ilgili. Rehabilitasyon kişinin fiziksel, ruhsal, toplumsal, mesleki ve eğitsel durumunu en üst düzeye çıkaran süreç olarak tanımlanıyor. Fizik tedavi ve rehabilitasyon sakatlığı önleme, erken teşhis koyma, yatarak veya ayakta tedavi gören hastaların bakım işlemlerini içeriyor. Bu bağlamda önümüzdeki cumartesi günü Denizli'ye kazandırılacak olan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi basına tanıtıldı. Tanıtımda konuşan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi kurucusu Doktor Savaş Karakoç, yoğun uğraşlar sonucu Denizli'ye ve bölgeye tam donanımlı bir fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi kazandırdıklarını belirtti.
Hastanesine bir hasta nasıl geliyorsa bizim buraya da aynı şekilde gelebilir. Ee, iki kadromuz var. İki fizik tedavi uzmanımız var. Ee, birazdan size yukarıları da gösteririz. Ee, Denizli'nin şu andaki en ferah e, ve en büyük fizik tedavi alanını oluşturduk şu anda. Ee, çok uğraştık. Yazını, yazını gerçekten burada geçirdik. Ee, cihazlarımızın hepsi yeni ve gerçekten e, o konuda da hiçbir e, maddi şeyden kaçmadık. E, ne gerekiyorsa yaptık. Ben zaten doktorum, yani başka türlüsünü zaten düşünemem. Yani bir şekilde en iyisini yaptık. O, yani yaptığımız işin şu anda iyisini yapıyoruz. Ee, ama burada bu kalmayacak. Bizim niyetimiz bizim buranın beş katını da fizik tedavi alanı olarak kullanmak. Yaklaşık bin metrekare kapalı alan olacak. İşte o zaman gerçekten bir fizik tedavi merkezi olacak. Ee, içeride de söyledim size, insanlar fizik tedavi konusunda hastanelere gitmek istemiyorlar. Ben de gitmek istemiyorum. Artık zaman çok kıymetli. İnsanlar bir an önce gittiği yerde işinin hallolmasını istiyor. Amaca yönelik iş yapmak istiyor. Ee, Denizli'de sadece işi fizik tedavi olan başka bir merkez yok merkezde. Bu önemli çünkü artık çağımızın hastalığı. Yani bel ve omur hastalıkları. Çünkü artık hareketsiz yaşıyoruz. Artık bazen belli eklemlerimizi çok çalıştırıyoruz. Bununla ilgili sıkıntılar oluşuyor. Çoğu zaman üzerimize bile alınmıyoruz. Çünkü bilmiyoruz. Yani bunun bir tedavisinin olduğunu. O ağrıyla yaşamak zorunda kalıyoruz çoğu zaman. Aslında o ağrı insanın zaman içinde psikolojisini bile bozacak seviyeye kesinlikle gelebiliyor. Ee, buradaki ekibin en yaşlısı benim neredeyse. Şoförümüzü saymazsak. Ekip genç, dinamik bir ekip. Ee, ben iyi olacağını düşünüyorum.